A B D A B süreci mi? Neyin süreci? A B D, dört parçalı İran, Irak, Türkiye, Suriye'den koparılacak parçalarla Kürdistan'ı kurup yeni İsrail oluşturulmaya çalışılıyor. A B, P K K'yı terör örgütü olmaktan çıkartıp Türk devletiyle muhatap aktivist ilan ediyor. Kaşarlı eski Marksistse bu teklifi kabul ettirmek için sözde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesi olarak yırtınıyor ve kabul ettiriyor. Bir süreçtir tutturuldu gidiyor. Hemen her kesim söze başlarken nokta nokta sürecini desteklediğini veya nokta nokta sürecine karşı olduğunu söyleyerek başlıyor. Süreç denen sihirli kelimenin öylesine bir etkisi var ki, içinde ne var sorusunun cevabı ortada yok. Gözler görmesi gerekenleri görmüyor. Kulaklar duyması gerekenleri duymuyor. Milletler mücadelesinin tarihi ve sosyolojik seyrini bilen insanlarımız, yaşadığımız zaman dilimindeki tiyatronun oyuncularının yeteneğiyle orantılı olarak onlar gibi konuşup onlar gibi rol yapar oldular. Senaryoyu yazan emperyalist güçler, oyuncuların sergilediği oyunu izleyenlerin algılarını yöneterek bilinen gerçekleri yok sayarcasına yazan, çizen, konuşan ve bindiği dalı kesen bir toplum haline dönüştürmüş olmanın coşkusunu yaşıyor. Milliyetçi, ülkücü hareketin mensupları, emperyalist güçlerin senaryolarını bildiği içindir ki, Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü korumakta kararlı olduğunu her zaman diliminde haykırdı ve haykırmaya devam ediyor. Büyük Türk milletinin gerçekleri görmesi için çalışıyoruz. Türk milletinin milli birlik ve dayanışmasını koruyarak Türk vatanını böldürmeyeceğiz. Türk milletini parçalatmayacağız. Müslüman Türk kimliğimizin oluşturduğu güçlü toplumsal dayanışmamızı bozdurmayacağız. Çocuklarımızın geleceğinin mutlu, huzurlu olarak yaşamını sürdüreceği cennet vatanımızın yeraltı ve yerüstü kaynaklarını emperyalistlere peşkeş çeken siyasilere dur diyeceğiz. Haykırışının etkileri görülmeye başlandı. Bu seslerden tedirgin olanlar panikledi. İpe sapa gelmez sözlerle, tehditle, şantajla milliyetçi ülkücü hareketin mensuplarını etkisizleştirme ve Türk milletiyle birlikte haykırışının sesini Türk milletine duyurmamak için kitle iletişim araçlarına baskı yapmaya başladılar. Ne yaparlarsa yapsınlar, mızrak çuvala sığmıyor. Kafalarını sürekli kuma gömseler de gövdeleri görünüyor. Terör örgütünü meşrulaştıran, insanlarımızı katledenlerle masa başına oturan, mektuplaşma tiyatrosu oynayan, kanunlarımızın suç saydığı fiilleri sürekli işleyen, kanunlarımızı uygulatmayan, dini, milli ve insani değerlerimizi istismar ederek, içlerini boşaltarak kardeşlik hukukumuzu yok eden tahrik ve saldırılara Türk milleti seçim sandığında gereken cevabı verecektir. Bir fikir hareketi düşünün ki, var olduğu günden bugüne ilkelerinden ve hedefinden vazgeçmeden bugünlere gelebilme başarısını göstersin.
Emperyalizmin azgın, insani olmayan, sömürü amaçlı ve hedef ülkeleri yağmalama saldırılarına direnip ayakta kalabilsin. Cihan Devleti Osmanlı'nın küllerinden doğan Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz ve Büyük Türk Milleti, vatanlaştırdığımız, kanımızla, canımızla, emeğimizle, alın terimizle bugünlere taşıdığımız, mutlu, huzurlu ve kalkınmış bir toplumsal yapımız niçin yok edilmek isteniyor? Bu sorunun cevabını bulmadan, vatan coğrafyamızda ve Türk milleti üzerinde oynanan oyunları anlamakta ve anlatarak Türk milletini tehlikeden haberdar etmekte yeterince etkili olamayabiliriz. Dünyanın en stratejik coğrafyasını vatanlaştırdık. Çağımızın enerji, su, ulaşım, enerji taşıma hatlarının merkezi, yeraltı ve yerüstü kaynakları, genç, dinamik ve hızla çoğalan nüfus bölgesi, emperyalist güçlerin beslenme ve sömürme alanı olarak yüzyıllardır çantada keklik gördükleri bir coğrafya. Zamana, şartlara göre sömürgeleştirme stratejilerinde taktik uygulamaları değişse de stratejileri hedef bölgeyi sömürmektir. Günümüzün Büyük Orta Doğu Projesi ve Yeşil Kuşak Projesi, Türk ve İslam coğrafyasında sözde demokrasi havariliği örtüsü altında sürdürülmeye çalışılan taktik uygulamalar devam ediyor. Demokratik açılım, analar ağlamasın, akil adamlar vesaire zamana ve şartlara göre isimler değişse de amaçta bir değişiklik yok. Kullanılan araçlar değiştiriliyor. Algıları yönetme sanatı diye bilinen toplum mühendisliği, önceden altyapısı oluşturulan kitle iletişim araçlarıyla Türk milleti üzerinde uygulanıyor. Eskilerin siyahı beyaz gösterme tekniği olarak bilinen propaganda metotları şimdilerde olmayana inandırma, bilineni, inanılanı, genel kabul görmüş değerleri etkisizleştirme ve itibarsızlaştırma tekniğiyle Türk milleti bombalanıyor. Televizyon ekranları, sosyal medya ve ekran yüzü olan kimi akademisyen, artist, mesleki kuruluş yöneticileri ve siyasetçiler aracılığıyla kör dövüşü yaptırılarak milletin genel kabul gören doğruları ve inançları için koyacağı tavır ve sahip olduğu değerleri koruma, milli ve manevi direnci etkisizleştirilmeye çalışılıyor. Milliyetçi ülkücü hareket var olduğu günden beri Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü savunmak için mücadele etmiş, şimdi de bunun mücadelesini veriyor. Milletimizle bütünleşip Türk milletinin emperyalizme karşı duruşunun seçim sandığında şekilleneceği görüldüğü anda da küresel güçler ve yerli işbirlikçileri aracılığıyla milliyetçi ülkücü harekete saldırılar başlamıştır. Bu dün de böyleydi, bugün de aynı ile devam ediyor. Siyasi iktidarın sözcülerinin Türk milletinin meydanlarındaki haykırışın korkusu ve telaşı içinde saçma sapan sözler etmeleri, seçim sandığında Türk milletinden yiyecekleri şamarın şiddetini şimdiden görmüş olmalarındandır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin anayasa ve kanunlar çerçevesinde demokratik hakkını kullanarak düzenlediği mitinglerde Türk milletiyle bütünleşerek haykırışı siyasi iktidarı panikletti.
Aldatma ve kandırma ekibinde yer alan ve mayın tarlasına sürülenlere yönelik hedef saptırma taktiği uygulayarak Türk milletinin asıl demokratik tepkisinin siyasi iktidara olduğunu örtmeye çalışıyorlar. üç beş artist, üç beş bordrolu, üç beş tehdit dosyalı kurum yöneticilerini piyasaya sürerek, bunları muhatap alın diyerek siyasi iktidar Türk milletinin milli, insani ve İslami tepkisinin hedefi olmaktan çıkamaz. Yarınlarda biz bunların böyle yapacağını nereden bilelim gibi bahanelere sığınamazlar. Mayın tarlasına sürdüklerinin terör örgütünü öven, meşrulaştıran, Türk milletini tahrik eden söz ve davranışları başlarsa ne yapacaklar? Türk milleti piyasaya sürülen piyonlarla uğraşmıyor. Akılsızların neler karşılığında bu işe mecbur edildiğini biliyor. Bu nedenledir ki siyasi iktidarın yanlış uygulamalarına karşı duruşunun demokratik tavrının göstergesi olarak Bursa'da, İzmir'de yetmiş beş milyonun ayak sesi olarak miting meydanlarında seslendiriyor. Türk vatanı ve Türk milletini böldürmeyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sonsuza kadar yaşatacağız. Ay yıldızlı al bayrağımızı dalgalandırmaya devam edeceğiz. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızı sömürenlere, taşeronluk yapanların yağmalarına ve talanlarına dur diyeceğiz. Dişimizden, tırnağımızdan arttırarak ödediğimiz vergilerle oluşturduğumuz milli varlıklarımızın özelleştirme adı altında yağmalanıp yok edilmesine dur diyeceğiz. Tehditle oy alma cambazlıklarına dur diyerek Türk milletini bilgilendirmeye devam edeceğiz. Türk milletinin seçim sandığında atacağı şamarın güçlü ve etkili olması için demokratik hakkımızı kullanmaya devam edeceğiz.